Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde çok güzel bir yazma var. Yazmamın kenarında yazmama çok yakıştığını düşündüğüm güzel bir örnek hazırladım sizler için. Yazmamın kenarlarını oyama hazırlamak için önce ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle yakından tığlamamı göstereyim size. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şeyi daha önce bir videoda paylaşmıştım. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazarak o videoyu bulup izleyebilirsiniz. Her zaman yazmalarımı ikişer zincir çekerek tığlıyorum. Yazmamın kenarını tığladığım ipim yazmamın içerisindeki yeşil tonuna en uygun Altın Başak 2 numara yeşil. İçerisinde pembenin birkaç tonu, sarı var, mor var. Ben bugün mor ve pembe üzerinden yapacağım örneğimi. Küçük bir parça yapacağım için çok fazla büyük olmayacağı için iki renk kullanacağım. Altın Başak 63 numara mor ve yine Altın Başak 5 numara pembe iplerimi kullanıyorum. Modelimi yaparken tercih ettiğim tığım da 22 numara. Hemen tığımı da göstereyim size. Oyamın yapımına geçmek istiyorum. Hem kolay hem de bittiği zaman gerçekten harika görünen bir model oluyor. Beraber başlayalım. İlmeğimi oluşturarak başlıyorum. Anlattığım şekilde yazmanızı iki zincirle tığladıktan sonra modeli anlattığım sayılarla yaparsanız benimkiyle aynı olur. Hiçbir sorun yaşamadan modeli tamamlarız. Şöyle göstereyim yakından da tığlamamı. Hatta biraz daha yaklaştıralım. Bu şekilde. Tığ battının altından önce giriyorum. Şöyle sık iğne ile ipimi tutturdum. Burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından. Çiçek yuvaları arasında 12 tane bu çimenden yapacağım arkadaşlar. Yine 3 zincir çektim. Bir sonraki şöyle göstereyim. Tığ battının altından giriyorum. Bir tane daha yapalım. Sonra hemen çiçek yuvamızın yapımına geçelim. Bu şekilde ilerletiyoruz. Arada ince bir çimenimiz var. Sonra bir tane zincir çektim. Bir örümcek yapıyorum. Örümceğim çok uzun değil. Şöyle göstereyim. Yan tuttuğumda yaklaşık 2 tığ battı kadar diyebilirim. 2 defa tığımın üstüne ipimi doluyorum. 1, 2, 3. Dördüncü tığ battının altından girdim. İkişer, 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 3 kere de çıktım. Böyle oldu. Burada şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 5 zincirimle döndüm. Bu şekilde kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. Yine trabzanımın önünden girdim. Hepsini birden çıktım. Bir defa doluyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. İkişer, ikişer, ikişer. Yine iki defa doladım. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Bu şekilde yaptık. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum tekrar. Yaptığım trabzanın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, Yanına üçüncü, yanına dördüncü, beşinci, altıncı, 6 tane sık iğne yaptım. Geri kalanı için şöyle trabzanımın geri kalan bölümü için de sık iğnelerle başlıyorum. Hem yaprağımı sabitlemiş oluyorum. Birinci sık iğnemi yaptım. İkinci sık iğne, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinciyi tığ battının altından yapıyorum. Böyle oldu göstereyim yaptığımız bölümü. Yeniden biraz ip saracağım. Arası için, çiçek yuvalarının arası için 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından. Yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından. 1, 2, 3 zincir. Yine aynı şekilde. 4 tane oldu. 5. 6. Ben 12 tane yapıyorum. 7. 8, 9, 10. 3 tane zincirimi çekiyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. 11. 3 tane zincirimi çektim. Bir tane sık iğne yaptım. 12. Şimdi burada yine bir tane zincir çekerek başlayacağım. Bir zincirimi çektim. Örümceğimi yapıyorum. Örümceğimi yaptıktan sonra iki defa tığımın üstüne ipimi doladım. 3 tane tığ battıda boşluk bıraktık. 1, 2, 3. Dördüncüden giriyorum. İkişer, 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 3 kere de çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir zincir çektim. Bir kere doladım. Hepsini birden çıktım. Bir kere doladım. İkişer ikişer. Bir kere doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki kere doladım. İkişer, ikişer, ikişer. Yine iki kere doladım. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. 5 zincirle yaptığım trabzanımın önünden giriyorum sık iğne ile. Yanına ikinci, yanına üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı sık iğnem. Hemen büyük trabzanımın kalanı içinde yine sık iğne ile devam ettim. Birinci sık iğne, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, 6 tane yeterli. Şimdi burada yedinciyi tığ battının altından yapıyorum. Ve yine 3 zincir bir sık iğne yaparak devam ediyorum. Şöyle göstereyim sıklığını arkadaşlar.
Üzerinin çiçekleri yapıldığında biraz daha yakın duruyorlar. Şimdi ben çiçekleri yaptıktan sonra bir bakın. Sizin için daha mı yakın olsun, daha mı aralıklı olsun ona bir karar verebilirsiniz. Sonra istediğiniz sıklıkta aradaki sayıyı değiştirerek ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi üst kısmın çiçekleriyle devam etmek istiyorum. Çiçeklerimizi yapalım. Sonrasında da ütüleyip en son halini sizinle paylaşırım. Hemen çiçeklerimize başlamak istiyorum. Pembe rengimle başlayacağım. Şöyle çimenimi de bir tekrar göstereyim başlarken arkadaşlar bu şekilde. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum pembe ipimle. Bir pembe bir de mor yapacağım. Geldim. Şöyle yuvaya geliyorum. Sık iğne ile 5 zincir çekerek dalımın ucunda bir tane yuva bırakmıştım. Buradan sık iğne ile giriyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere doluyorum. Yaptığım yuvaya girdim. İkişer ikişer çıktım. Tekrar bir kere doluyorum. Yine aynı yuvaya girdim. Yine ikişer ikişer çıktım. Şöyle oldu. Burada şimdi arkadaşlar iki trabzanımı birden önünden girdim. Bir kere girdim. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, 10, 11, 12 defa giriyoruz. Çıktım hepsini birden. Şöyle düzelttim. Gevşek bir şekilde düğümlüyorum. 3 defa tığımın üstüne ipimi doluyorum. Geldim. Yine aynı yuvaya. İkişer, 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 ikişer. 4 kere de çıktım. Şöyle göstereyim yaptığımız bölümü. Buradan arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Geri döndüm. Şöyle oldu. Üstüne yine 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Geri döndüm. Yine 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Geri döndüm. Bu kirpiğimi düğümlediğim sık iğnem birinci sık iğne. Yanına ikinciyi yapıyorum. Üçüncüyü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, 10., 11., 11 tane yapıyorum yanına da. Şöyle oldu. Şimdi burada arkadaşlar bir tane de tekrar yuvadan sık iğne yaptık. Şöyle oldu. Üstüne tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere doladım. Geldim yuvaya, ikişer ikişer çıkıyorum. Yine bir kere doladım. Yine yuvaya geldim. Yine ikişer ikişer çıktım. Buradaki her iki trabzanımın birden önünden giriyorum. 12 kez, ikinci kez girdim. Önünden girdim. Doladım.
4 oldu, 5 oldu, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hepsini birden çıkıyorum. Düzelttim. Sonra gevşek bir şekilde düğümledim. 3 defa tığımın üstüne doluyorum. Geldim tekrar yuvaya. İkişer, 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 ikişer. 4 defa da çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri döndüm. Bu birinci sık iğnem. Yanına ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, 8, 9, 10, 11 tane sık iğne yaptık yanına. Yine geldik yuvaya. Yuvadan bir tane daha sık iğne yapıyorum. Şöyle iki tane oldu. Bir tane daha yapacağız arkadaşlar yanına. 1, 2, 3, 4 zincirle başladım. Bir kere doladım. Yuvaya geldim. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir kere doladım. Tekrar yuvaya geldim. Yine ikişer ikişer çıktım. Şöyle oldu. Burada şu yaprağımı öne doğru yatırayım daha güzel görebilin diye. Trabzanlarımın önünden giriyorum. 1, 2, 3, 4. Her seferinde bir kere de sarıyorum. Altından geçtim. 5 sardım. Altından geçtim 6 sardım. Altından geçtim 7 sardım. 8, 9, 10, 11, 12. Hepsini birden çıkıyorum. Şöyle düzelttim. Gevşek bir şekilde düğümledim. 3 defa tığıma ipimi doluyorum. Yuvaya geldim. İkişer, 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 ikişer çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sık iğnemi yaptım. Kirpiğimi düğümledim. Yine 5 zincir. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. Şimdi kirpiğimi düğümlediğim sık iğnem birinci sık iğne, yanından devam edeceğim. İkinci sık iğne, üçüncü, Dördüncü, beşinci, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hemen son sık iğnemi de yuvadan yine yapıyorum. Üstüne sıkıca bir zincir çektim. Burada ipimi keseceğim. Şöyle modelimi göstereyim arkadaşlar. Böyle oldu yapıldığında. Şimdi diğer çiçeğimi de yapayım size. Ütüleyip son halini göstermek istiyorum. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Modelimin çiçeği bittiğinde bu şekilde görünüyor. Şöyle de göstermek istiyorum. Bence çok güzel bir model oldu. Mutlaka da denemenizi öneriyorum. Dediğim gibi ben bu sıklıkta yapacağım. Aralarda 12 tane kirpik 12 tane çimen bıraktım. Siz dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Yakın plan fotoğraflarımı Instagram'da paylaşıyorum. Oya Hanım sayfamda takip ederseniz onlardan da faydalanabilirsiniz. Şimdiden herkesin ellerine sağlık.